Herkese merhaba arkadaşlar. Sen soruyoruz. Ee, pardon Survival Games değil ya.
Kusura bakma.
Şey, e, iki versus iki yani Build U H C oynayacağız. Ee, ve yanımda Yiğit var. Merhaba Yiğit.
<laughs> Merhaba. Ee, S C atıyorum ilk iki ve iki.
Tamam. Ee, bu arada yeni seri adına artı kırk like gelirse çok sevinirim.
Aa,
Yiğit'in kanalı da aşağıda bulabilirsiniz. Tasarım kanalı varken Yiğit'in de. Girdim mi bir tanesine?
sıçtık. Bir dakika. Abi giremiyoruz ya, <laughs> şaka gibi.
Ne diyor?
Ben bugün hakkımı doldurdum ya. Sen de kuramıyorsun.
Ben neden kuramıyorum ki ya?
<laughs> Troll oldu biraz o.
Onu anlamadım. Ben neden kuramıyorum?
Bir dakika. Sen bir daha kursana.
Aa tamam tamam kurdum ben şu an.
Heh, tamam. İstek yolla.
Hop. Invite. İsmi neydi senin tam? T H mi?
The Xetoner. The X Etoner.
T H X S Toner. Tamam attım herhalde istek.
Hop. Tamamdır.
Şöyle. Bunlar ne? Ranked. Neyden ya bir vs bire bastım herhalde. Ne oynayalım? S C basalım. Hop tamamdır.
Dur sen videoyu başlat.
Video baş, hala devam ediyordu. Bir şey olmaz onun.
Ha, tamam.
Bu arada bir şey olmaz ya, tamam.
Ya da baştan başlatırız dur.
Hop. Bu arada İsmet R G Legend Pack'teyim. Of, muhteşem jitter yaptım adama. Tamam tamam, bu adam bende.
Tamam. G G.
Yine bu sefer Build U H C atalım hadi.
İ, iki. Tamam. O bu videoyu iyi benim.
Benim benim eh işte fazla iyi değil de.
<laughs> Tamam. Ee, hop.
Ben şu şeyi yapamıyorum ya.
Benim oyun kanalını bıraktığım iyi oldu. Tasarım kanalına çevirdim ya.
Aynen.
Ben eskiden tasarımcıydım böyle.
Fazla like alıyor muydun sen oyun kanalında?
Ha? Yine aynı like sayısı ya.
Ha.
Değişmedi.
Of öldüm öldüm.
Yaktım.
Tamamdır, ben saldırıyorum ona. Oha dur, golden edeyim.
Dur. Mouse. Mouse G G.
Oha dur.
Abi, mouse.
Adam makrolu mu ya? Şu del garip tane skin olan bilmem ne T V.
Oh kestim ben bir tanesini.
Tamam ben de bunu kestim.
Oh G G. Tamam şimdi bir tane daha S C. <laughs> Öyle öyle gidelim.
Tamam sıra sıra S C U H C gidelim. Bu, bu, bu en başta Build U H C demiştim.
Tamam.
Yanlışlıkla. Normal öyle iki vs iki Badlion.
Ee, tamam.
Şöyle hop.
Hop. Okladım biraz. Fazla gitme fazla gitme dur. Yaktım. Sen yaktın. Pardon.
Dur dur arkandaki adam ben. Allah ben de gittim ya, gittim gittim. Ya adam saldırmadı bana. Ha şimdi saldırmış.
Tamam ben gapple yedim geliyorum. Dön dön dön.
Gel buraya dostum gel. Gel. De öldüm ben. Hadi öldür.
Hop. Evet G G.
G C. Şimdi Hor horse horse nasıl bir şey lan?
Buydu Ece hadi. Bir risk daha. Ha?
Horse.
Horse mu?
Ha, horse kitty. Da kimse girmemiş ona.
O kötü ya. Ona, ona girme ona girme. O böyle şeyle. Ee, işte atlar falan var. Atlarla böyle kapışıyorsun. Bu ece şeklinde.
Dur dikkat et dikkat et.
Şu an hepsini kazandık değil mi? Aynen.
Aha.
Oha. Oha oha. Adam çok fena geçirdi bana. Oha adam hack ya bu. Adam hack. Ya, ya, ya hack ya makro, ikisinden biri kesin.
Ben de bu adamı çok geçiririm.
Bak bak şu ismi neyi hatırlamıyorum da dur, daha yeni bana saldıran adam.
Abi. Abi. O, o, dur dur stop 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 stop. Hah.
Bu adam çok fena vuruyor ya.
Ben bol spam yapacağım biraz.
Aynen ben de yapayım biraz ya.
Abi öleceğim. Öleceğim dur ölmedim ölmedim. Dur sakin.
Lan ben, ben de arkamda adam var diye kaçıyorum hala. Dur bekle geliyorum.
Aa.
Hadi muhteşem jitter yapacağım. Hop. Of of of.
Tamam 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 sakin sakin sakin.
Şu adamı Allah geberdim bir kalp.
Aa. Aa sen yandın sen yandın.
Hop.
Aa öldüm. <laughs>
Ben hala kaçıyorum abi.
You can do this.
Ve öldüm.
<laughs> You can do this. Tamam.
Şöyle hop yine S C diyorum.
Tamam.
Daha gelmedi. Dur. Ha.
Tamam. Geldi.
Hop şöyle envanterlerimize yaptık. Hep aynı map mi geliyor ya S C'de? Yoksa bize mi öyle denk geldi?
Biraz eski atalım alışalım. Son kez bu videoyu yaparız sonra artık video biter yani.
Aynen. Dur, diğeri de bende hop.
Bu adam makro.
Bu adam da noob.
Royal Zero makro dikkat et.
Tamamdır bu gitti. Dur ya, diğer A.
Aha.
Ha ben ben de öldüm, ben öldüm sandım ya.
<laughs>
Şöyle başka ne kiti varmış? Skywars kiti güzeldi ya.
Ee,
Skywars mı oynasın?
hı?
Skywars kit.
At. Aha. <gasps> Düşüyordum la. Bir daha birinci saniyeden düşüyorum. Bu Skywars bayağı zor ama.
Biliyorum ben bir ara oynamıştım da bayağı hoşuma gitti benim ya.
Aynen.
Şu chest'te bir şey var mı? Yok, açılmıyor.
Aa adamlar geliyor adamlar geliyor dur. Shift'e bas shift'e bas.
Da sen basmadık ki. Aa adam düştü.
Birisi düştü. Aha. Düş. Dur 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 ben atlayacağım.
Düştü mü adam? Adam nerede? Ha düşmüş.
Aa düştü. Hala düşmüş.
Şu an sadece bir tanesini kaybettik. Ee, şöyle yine S C, S C diyelim.
Aynen. İyi yine ya iyi. Bir de ben hiç ısınmadım. Direkt aradım <laughs> girdik yani videoya.
Aynen. Şöyle.
Kertenkele izliyordum ben de. Bizim okula çekiliyor kertenkelede.
Gerçekten mi lan?
Aha. <laughs> Şaka şaka. Hadi.
Biri gitti. Ben mi öldürdüm ya sen öldürmüşsün.
Ben, ben sana vuruyorum. <laughs> Tamam birisi ölmüş. Hop.
Hadi Katniss K K
Kedi. Ke kedi. Kedi.
Kaplan.
Hop, bunu da ben aldım.
Oh, G G. <laughs>
Şimdi bir, bir bu build age atalım, bir kere de S C atalım, o zaman bitirelim videoyu.
Hadi bir risk. Aynen.
Fazla uzun olmasın.
Artık. E, bunun sende thumbnail'i falan var mı?
Yok daha yap. Belki kendim üşenmezsem yaparım da kötü yapıyorum.
Ben yaparım belki sana.
Eyvallah kardeşim. Hop, oha.
Böyle
O adam makro mu lan? Of, rekt attım. Daha rekt yedim ama. Hadi hadi. Of, çok fena tıkladım. Allah belanı versin senin. Öldüm öldüm. Yeter. Aha ben öldüm. İki kalp, iki kalbi varmış adamın.
dırırı. Ben de öldüm.
İki kaybetme. Hop. Son, son elimiz bu.
Tamam tamam.
Hop şöyle.
Oo, bunlar Türk yok değil. Aa, ay.
Kaç tane okumuz var ya? Ben bakmadım ama. Hop yaktım birini.
Bu adamın canı bayağı az.
Of, çok güzel jitter yaptım.
Hadi.
Abi öldüm. Aha yarım kalple öldürdüm adamı.
O yaktım. Hop bu da öldü.
Yardım et. Tamam.
<laughs>
Neyse ben videoyu bitiriyorum. De dediğimiz üzere Yiğit'in kanal falan açıklamada bulabilirsiniz.
Ee, aynen.
Bu arada yeni seri e, adına kırk like gelir mi bilmiyorum ama. En fazla like sayısı şu an otuz altı mı ne, öyle bir şey.
Aynen.
E, neyse bu video bu kadar. Daha, daha çok video gelmiş. Like, paylaşmayı unutmayın. İngilizce bay bay.